Burada gördüğünüz gibi hazır bir puantaj tablosu var. Puantaj tablosu da bizim için önemli arkadaşlar. Biz de bu puantaj tablosunu e, işimizi kolaylaştıracak şekilde tasarlamayı planladık. Öncelikle bir başlangıç noktası, yani bulunduğumuz ayı belirtebilmek adına buraya bir başlangıç tarihi yazıyorum. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört şeklinde bir tarih yazdım. Sonrasında burada gördüğünüz gibi tarihin başındaki sıfır gözükmüyor. Eğer sıfırın gözükmesini istiyorsak da ne yapıyorduk? Yukarıdaki hücre biçimlendirme bölümüne gelip tüm sayı biçimlerine tıkladıktan sonra isteğe göre uyarlanmışa gelip şuradaki G'nin sayısını iki yaptığımız zaman buranın sıfır bir olarak gözüktüğünü görebilirsiniz. Sonrasında ise şu yukarıdaki bölüm benim tarihlerimin yazılı olacağı bölüm. Burayı otomatik olarak doldurabilmek adına öncelikle yapmam gereken şey şuraya benim yazdığım tarihi ilk olarak buraya getirmek olacak. Bunun için ise tek yapmam gereken şey eşittir'e basıp buradaki tarihi seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Sonraki aşamada ise bunlar birer gün artacak şekilde ayarlayacağım için arkadaşlar şuraya geliyorum. Ne demiştik? Tarihlerle rakamları toplayabiliriz. O kadar gün ileriye gidecektir demiştim. Buraya gelip de eşittir burası artı bir diyorum. Yani bir gün sonrasına denk gelecektir bu da. Gördüğünüz gibi yazdı sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört şeklinde. Bunu da yana doğru çoğalttığımız zaman işlemimizi tamamlamış olduk. Sonraki aşamada ise arkadaşlar şurada günlerimi görmek istiyorum. Yani şu tarih hangi güne denk geliyor bunu görebilmek istiyorum. Bu noktada da bizim haftanın günü diye bir formülümüz var arkadaşlar. Haftanın günü formülü size seçmiş olduğunuz tarihin değerini rakam olarak veriyor. Bu noktada da pazar gününü bir olarak kabul ediyor, cumartesi yedi olarak. Yani böyle bir devir daim yapıyor. Şimdi buraya geldim, F X'e tıkladım. Yukarıya ne demiştim? Haftanın günü dedim. Git butonuna bastım. Yanlış yazdık sanırım. Git butonuna bastım. Formülümü seçtim. Tamam'a bastım. Hangi tarihin gününü bulmak istiyorsun diye bana sordu. Seçtim. İki değerini verdi gördüğünüz üzere. Sonra da bunu da yine sağ tarafa doğru çekerek işlemimi tamamlıyorum.
Şimdi ise arkadaşlar buradaki değerlerin hangi güne denk geldiğini bulmaya çalışacağım. Bunun için de tek yapmamız gereken şey buradaki ilgili alanı seçtikten sonra yukarıdaki genel bölümüne tıklıyorum. Tüm sayı biçimleri dedikten sonra isteğe uyarlanmış bölümüne tıklıyorum. Ve şuradaki genel yazan bölüme tarih biçimlendirmeden hatırlıyorsunuzdur. üç tane G harfi yazarsam bana bu değerlerin hangi güne denk geldiği ile alakalı bilgilendirmeyi yapacaktır arkadaşlar. Devamını yapmak istiyorum arkadaşlar. Devamında ise ilk olarak hafta sonlarını renklendirmek istiyorum. Hafta sonlarını renklendirebilmek adına yukarıdaki tarihlerimle birlikte alt taraftaki değerlerimi de seçiyorum. Burada ne demiştik? Şuradaki gibi cumartesi pazar günlerini renkli olarak göstermek istiyorum. Yani işimi birazcık kolaylaştırmak istiyorum. Bunu yapabilmek adına koşullu biçimlendirmeye tıklıyorum. Yine söylüyorum. Öncelikli olarak seçtim. Koşullu biçimlendirmeye tıkladım. Yeni kural dedim. Sonrasında ise biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan bölümüne bastıktan sonra formül bölümüne geliyorum. Eşittir ya da yazıyorum. Niçin ya da yazdım? Çünkü hem cumartesilerde hafta sonu anlamına geliyor, pazar günleri de hafta sonu anlamına geliyor. Bu sebeple ya da yazdıktan sonra diyorum ki şurası eşittir bir ise dedim. Noktalı virgül, burası eşittir yedi ise dedim. Noktalı virgülü parantezimi kapat. Burada nasıl bir problemimiz vardı arkadaşlar? Sabitleme ile alakalı bir problemimiz var. Şu anda herhangi bir işlem yapmadığımız için Excel buradaki C üç değerini tamamen sabit yaptı. Yani Excel şu anda sadece nereye bakar? Şu güne bakar. E ben bütün günleri ayrı ayrı değerlendirmek istediğim için bu değerlerimin hareketine yönde sağ tarafa doğru, yani yatayda bir hareketi var bu değerlerim. Ama aşağıya doğru bir hareketi olmadığı için ne yapmam gerekiyordu? Rakamını sabitleyip harfini değiştirmem gerekiyordu. Bunu da şöyle yapıyorduk. Üzerine geliyorum. Hatta tekrardan yapalım. Ya da yazdım. Pazartesiyi seçtim. Bir kere F dörde basarak rakamını sabitledim. Yani şunu söylemiş oldum. Satırda hareket etmeyeceksin.
Sütunlarda hareket edebilirsin dedim. Eşittir bir, noktalı virgül, tarihimi seçtim. Bir kere F dörde basarak rakamını sabitledim. Eşittir yedi dedim. Parantezimi kapattım. Sonra biçimlendir bölümüne tıklıyorum. Dolgu rengine gelerek buradan kendime bir renk belirliyorum. Tamama bastım, tamama bastım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak bu alanlar renklenmiş oldu. Çalışıyor mu diye kontrol edebilmek adına sıfır bir on iki iki bin yirmi üç yazıyorum. Gördüğünüz gibi işlemim tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi normalde ben günlük olarak bunu doldurmam gerekiyor. İşte vatandaş çalıştı, rapor aldı, izin aldı, çalıştı şeklinde doldurmam gerekiyor. Ama şu an böyle bir imkanımız olmadığı için ben öncelikli olarak burayı bir hepsini X ile doldurmak istiyorum. Hepsini X ile doldurdum. Sonra hafta sonlarına H yazıyorum. Bu şekilde ayarladım. Sonra da tamamını aynı değerlerle dolduruyorum arkadaşlar. Tek yaptığım şey önce X'i yana doğru çekmek. Sonra değiştirmek istediğim şeyleri değiştiriyorum. İşlemimi tamamlıyorum. Sonra da bazı personellerime rapor verdim anlamında R harfi yazıyorum. R, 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 R doldurdum. Bazılarına da izin yazmak için İ harfi kullanıyorum. Yani buradan benim çıkartacağım sonuç şu. Personel çalıştığı zaman X, rapor alırsa R, izin alırsa İ, hafta sonuna denk gelirse de H harfini kullanıyorum. Zaten hafta sonlarını renklendirdiğim için de benim için çok daha kolay olacaktır işlemim. Şuradaki gibi çalıştığı gün, resmi raporlu gün sayısı, izinli gün sayısı, resmi tatil sayısı, hafta sonu sayısı gibi değerlerim var. Bunları hesaplayabilmek adına da bizim eğer say diye bir formülümüz vardı. Eğer say formülü ne işe yarıyordu? Belirli bir aralıkta sizin aradığınız nitelikte, özelliklerde kaç tane değer var bunu bulmamıza yardımcı oluyordu. O zaman ben buradaki Ç G S bölümüne geldikten sonra şurada x'leri say dersem personelimin kaç gün çalıştığını bulmuş olurum. Buraya geliyorum. F X'e bastım.
Yukarıya öncelikli olarak eğer say yazıyorum. Git butonuna bastım ve tamama basıyorum. Neyi soruyor bana arkadaşlar? Aralık değerini soruyor. Aralığım neresi? Birinci personelimin olduğu listeyi seçtim. Sonrasında ise ölçüt bölümüne gelip ne yazıyorum? X yazıyorum. Bu arada X'i büyük harflerle ya da küçük harflerle yazmanız fark etmeyecektir. Aynı sonucu verecektir. Tamama basıyorum ve çoğalttığım zaman hangi personelimin kaç gün çalıştığını buradan hesaplamış oldum. R G S değeri ise aynı formülü kullanacağım. Fakat bu sefer ölçüt yerine ne yazacağım? R yazacağım. F X'e basıyorum. Eğer say diyorum. Aralığımı seçtim. Ölçütüme bu sefer tırnak içerisinde R yazdım. Tamama basıyorum ve çoğalttım. İzinli gün sayısı bölümünde ise F X'e bastım. Eğer say dedim. Aralığım yine birinci personelimin olduğu listeyi seçtim. Bu sefer tırnak içerisinde i yazdım. Tamama bastım. <coughs> Şu anda herhangi bir resmi tatil girişi yapmadık ama resmi tatilleri de dikkate almam lazım. Resmi tatilleri de nasıl ifade edelim? Mesela R T ile ifade edelim. Geldim buraya F X'e basıyorum. Eğer say dedim. Aralığımı seçtim. Ölçütüme bu sefer ne yazıyorum? R T yazıyorum. Yani resmi tatil anlamında. Şu an hepsi sıfır çıkacaktır doğal olarak. Çünkü hiçbir resmi tatil girişi yapmadım. H S S ise hafta sonu sayısı. Burada ise F X'e basıyorum yine. Eğer sayı seçtikten sonra değerimi seçtim. Yani aralığımı seçtim. Ölçüt olarak da ne yazmam gerekiyordu? H yazıyorum. Çünkü hafta sonlarını H harfiyle ifade etmiştim. Tamama basıyorum ve değerimi çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi dinamik bir şekilde çalışıyor mu bakalım. R, R, R. İşte şuraya bir resmi tatil ekleyelim mesela. Bunu da gelip aşağıya doğru çoğaltıyorum. Herkese birer tane de resmi tatil eklemiş olduk. Buradaki toplam dediğimiz değer ise hak ediş gibi değerlendirilebilir. Burada genellikle biz şunu yapıyoruz. Çalıştığı günü, hafta sonlarını, resmi tatilleri toplayıp buraya yazıyoruz. Yani rapor aldığı zaman ve izin aldığı zaman maaşta kesinti olacağı için buradaki toplam bölümüne geliyorum. Eşittir. Çalıştığı gün artı resmi tatiller artı hafta sonları diyorum. Yani raporlu gün ve izinli günü devre dışı bırakarak seçiyorum ve işlemimi çoğalttım.
Son olarak ise arkadaşlar, bu da son uygulamamız olacak. Daha doğrusu formülümüz olacak. Şurada gördüğünüz aralık bölümünü benim buraya yazdığım tarihin değeriyle otomatik olarak güncellemek istiyorum. Yani ben buraya bir tarih yazdığım zaman buranın da işte Aralık, Ocak, Şubat, Mart diye değişmesini istiyorum. Öncelikle burada yazılı olan metni formüle çevirebilmek adına çift tıklıyorum. Başına ne koyuyorduk? Eşittir koyuyorum. Sonrasında yapacağım işlem ise sabit olan değerleri çift tırnak içerisine alıyorum. Bakın bu şekilde aldım. Burada değişecek olan bölüm neresi? Aralık kısmı. Aralık yerine Ocak yazacak, Şubat yazacak, Mart yazacak. Burayı siliyorum ve Excel'de birleştirme için kullandığım ile işaretinden iki tane buraya yerleştiriyorum. Bunu da hallettim. Şimdi buraya şuradaki tarih gelecek ama tarihi ben ay değeri olarak istediğim için metne çevir diye bir formülle beraber yapmam lazım. Bunu yapmazsam Excel bunu bir sayı olarak algılayıp oraya bir sayı değeri yazacaktır. Şunu yapıyorum. Metne çevir diyorum. Bakın formülüm çıktı. Bu arada formülün tamamını yazmanıza gerek yok. Tab'a bastığınız zaman sizin için formül tamamlanacaktır. Parantezini de açacaktır. Neyi metne çevirmek istiyorum? Şuradaki tarihi metne çevirmek istiyorum diye seçtim. Sonra diyor ki bana bir tane noktalı virgül işareti koy. Koydum. Bu sefer de bana biçim metni nasıl olacak diyor. Yani ben bu arkadaşı nasıl metne çevireyim diyor. Burada da hatırlıyorsunuzdur. G, G, G günler, A, A, A aylar anlamına geliyordu. Buraya gelip tırnak içerisinde A, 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 A yazıyorum. Yani dört tane A yazıyorum. Ayların tam halini görebilmek adına. Tırnağımı kapatıyorum. Neyi de kapatmam gerekir? Parantezi de kapatıyorum ve Enter'a bastığım zaman bakın Aralık ayı. Geldim buraya sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört yazdım. Orası Ocak olarak güncellendi. Buraya geldim sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi dört yazdım. Şubat ayı olarak güncellenmiş oldu. Yani tabii ki ekstralar dahil edilebilir mi buna? Edilebilir ama şu an için büyük ölçüde bizim aylık puantaj tablomuz hazır. Mesela şuradaki ikinci ayları iptal edilebilirdi ama şu an için uğraşmayacağım arkadaşlar.